Merhaba, dördüncü derse geldik. Konumuz cevapçının kontru. Bir önceki bölümün sonunda bununla ilgili bir takım bilgiler aktarmıştım. Ee, biraz reklam yapmıştım, kaçırmayın diye. Ee, bakalım nasıl olacak. Şimdi her zaman olduğu gibi ajandamıza bakalım. Dördüncü dersteyiz. Arkasından diğer konular geliyor. Şu ana kadar araya girişler, zayıf açışlar ve açıcının ikinci tur deklarelerini gördük. Konumuz cevapçının kontru. Şimdi rakibin basit bir şekilde araya girişi üstüne atılan kontr ceza anlamında değildir. Renk gösteren ya da isteyen özel bir anlamı vardır. Kastettiğimiz şu, buradaki örnekten gideyim. Bir trap açmış, rakip bir pik dedi. Şimdi bizim pik, bir pik üzerine kontr dememiz yapamazsın sen bir piki demek değil. Birazdan e, açıklamasında da göreceğimiz gibi bu bir negatif kontrdur. Ortağa belli bir el gösterir. Şimdi rakip bir pik diye araya girmemiş olsa biz farklı bir konuşma yapardık. Mesela şu konuşmaya bakalım. Araya girmemiş olsa rakip bizi sıkıntıya sokmayacak bir e, durum olsa bu elle bir kör dersiniz. Ama bir pik dediği için bu elle iki kör diyemezsiniz. İki kör demek için daha yüksek puan lazım. Minimum renginiz beşli olmalı ve on puanın üstünde bir puanınız olması lazım. Ama kontr derseniz böyle bir eliniz yok, beşli değil, on puanın üstü değilsiniz ve dörtlü körünüz olduğunu göstermiş olursunuz. Açana da yani kör fiti varsa kör söyleme, yoksa Sanzotu'ya gitme şansı veriyoruz. Rakip araya girince aslında bize bir seçenek daha çıktı. Bize iki seçenek olacak. Birazdan Qubit'te göreceğiz. Bir tanesi kontr demek. Ne güzel oldu. Elimizi hemen tarif edebildik. Bu arada da tabii açan da bizim elimizi şöyle anladı. beş parça piki olsaydı, on puanı olsaydı bu e, bir, bir piki üzerine iki kör diye araya girerdi. Demek ki yok diyor. O kadar puanı yok diyor. Negatif.
Şimdi örneklerden daha iyi anlaşılacak. Bir tref açışına rakip bir körle araya girdi. Eliniz şu. Şimdi rakip araya girmemiş olsa, pas demiş olsa doğal olarak bir pik diyecektiniz. Daha önce gördük bunu. Ama şimdi diyemezsiniz. Şimdi iki pik hiç diyecek bir el yok. Ne beş parça pikimiz var, ne puanımız on puan. Bunu en güzel anlatacak deklarasyon kontur demek. Konturla bu eli tarif etmiş oluyorsunuz. Ortak diyorsunuz, bende on puan yok. Beşli değil pik ve dörtlü pikim var. Şimdi bunun tersine diğer cephesine bakalım. Bir tref açtı açan ortağınız, rakip bir körle araya girdi. Şimdi elimize baktığımız zaman bu el rakip konuşmasaydı da bir pik derdi. Bu durumda da bir pik der. Kontur değil. Neden kontur değil? Çünkü pikimiz dört parça değil. Pikimiz beş parça. Pikin beş parça olduğunu ortağa anlatmamız lazım. Köprüyü kurmamız lazım. Bir kör üstüne bir pik dediği zaman ortağınızla negatif konturu da oynuyorsanız ortak hemen anlayacak ki pikiniz dörtlü değil. Dörtlü olsaydı kontur der diyecek. Beşli demek ki diyecek. E bende de üçlü pik var. E, o zaman fiti buldum diyecek. Puanına göre de karar verecek kontrat seviyesine. Şimdi tabii kontrun bir e, ikinci bir anlamı var. Ceza. Ne zaman ceza olur? Ne zaman ortağa e, negatif kontrol olur? Ceza kontrolü zaten seviye olarak düşük seviyelerde yapılmaz. Rakibin batıracağınızı düşünüyorsanız, en az bir batıracağınız garanti görüyorsunuz, garanti ama e, hani kumar oynamak değil burada konu. Cezalandırmak ve onların batışından daha fazla puan kazanmak için kullanılabilir. Örneğe bakalım. Örne örneğimiz şu. Ortağımız bir kör açtı. Rakip bir pikle araya girdi. Biz üç kör dedik.
Rakipler devam ediyor. üç pik diyor. Ortağımız dört kör demesine rağmen artık biz fitimizi bulduk aslında. Kontratı bulduk ama rakipler müsaade etmiyor. dört pik diyor. Bundan sonra yapılacak kontur ceza konturudur. Artık bundan sonra bunu konuş diye bir şey olmaz. Belli. Bizim rengimiz kör. Buluştuk. Ama müsaade etmiyorlar. Yani bizim oynamamız için beş kör mü oynayalım? Yoksa dört pike kontr mu atalım? Yeri gelmişken söyleyeyim. Aklınızda bulunsun diye beş seviyesi hep rakiplerin oynaması içindir. Bunun tam oturması için e, biraz zaman lazım. Ama beş seviyesindeki kontratları bırakın rakibiniz oynayıp batsın. Eğer tabii beş derlerse. Şimdi biz beş kör e, oynamaya kalkarsak on bir el alacağız. Koz pik olursa bizim taraf e, dört el alsa kontratı batırıyor. Şunu da unutmayalım. Ortağımızda açar puan var. Bizim elimize de bakacağız tabii. Bizim elimiz ne kadar kuvvetliyse o kadar kolay batar. Ne kadar zayıf e, ise, köre eğilimli ise o zaman batırmamız zor olabilir. Her elin e, bir defansif özelliği var. Bazı eller vardır ki iyi defans yapabilir. Bazı eller var ki sadece kendi rengini oynayabilir. Yani kontrat başka türlü batıramaz. Eğer Güney'in eli sadece kör kontratı oynayabiliriz, peki batıracak bir benim elim yok, ortak açarda olsa yetmez diye görüyorsa belki kontur demezdi. Ama burada ceza konturu diyor. Başka bir örnek yapalım. Ortağımız bir pik açtı. Pas, iki pik dedik. Basit tutuş yaptık. Batı yine pas dedi. Kuzey tamam iki pik e, part skor oynayalım deyince Doğu şimdi araya girdi üç karoya. Sizin bu konturunuz yine ceza konturudur. Artık biz renkte buluştuk. Pik, bizim kozumuz pik. Ama rakip müsaade etmiyor. Karo. Ve siz elinizin gücüne bakıyorsunuz. Ortağınızda açar puan var. Karoda da muhtemelen bazı e, kağıtlar var. En basiti şunu söyleyeyim. Mesela elinizde karo aslan üç parça bile olsa harika. Çünkü üç karo diyen de Ruva'nın nerede çıkar? Muhtemelen doğuda çıkar. Batıda çıkması sürpriz olur. Ortakta da çıkabilir ama doğuda çıkması daha normal. E, doğunun arkasında, Ruva'nın arkasında aslanla bekliyorsunuz. İki tane löve hazır zaten. E, ortak açmış. Mutlaka bir şeyler çıkar.
Mantık şudur. Ortaklığımız bir renkte buluştuktan sonra rakiplerin deklarelerine atılan kontr ceza maksatlıdır. Şimdi galiba kübitle ilgili örnek burada gelmeyecek. Kübit daha ileride gelecek ama ben hem önceki bölümde hem bu bölümün girişinde kübit dedim. O yüzden kübitle ilgili bir e, bilgi vermem lazım. Kübit nedir? Rakibin rengini okuyarak hem ortağa destek verilir hem de e, puan gösterilmiş olur. Yani açar puanla yapılır. on iki puanım var ve senin rengine de fitim var. Ortak bir kör açtı. Bir pikle araya girildi. Siz iki pik dediniz. Normal şartlarda rakip araya girmese iki pik diyemeyecektiniz. Ama aynı konturda olduğu gibi rakip araya girdiği için size bir fırsat doğdu. Birdenbire elinizi çok güzel tarif eder hale geldiniz. Şimdi rakip araya girmemiş olsa iki pikle yaptığınız tarifi o kadar kolay tarif edemeyecektiniz. Biraz daha iş uzun sürecekti. Halbuki kübit sayesinde kolaylıkla elinizi tarif etmiş olacaksınız. Gelecek derslerde görüşmek üzere.